Değerli çalışma arkadaşlarım, müdür arkadaşlarım, ilimizin güzide basın temsilcileri, çok değerli çalışan arkadaşlarım, hepiniz bu seneki asfalt sezonunun açılışına hoş geldiniz. Şehrimiz çok ağır kış şartlarından geçti. İlimizde görülmeyen, Türkiye genelinde yaşanan ağır kış şartları sebebiyle yollarımızın büyük çoğunluğu ağır tahribat gördü. Sayın Belediye Başkanımın bize vermiş olduğu talimatlarla, diğer resmi kurum ve kuruluşlarla bir koordine halinde asfalt planımızı yaptık. Tüm detayları Sayın Belediye Başkanım sizlere açıklayacak. Ben yeni sezonumuzun kazasız belasız geçmesi dileğiyle sözü sözün sahibi Sayın Belediye Başkanım Mehmet Sarı'ya veriyorum. Arz ederim efendim.
Evet. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, yayın yapıyor musunuz? Sevgili hemşehrilerim, kıymetli Amasyalılar, bugün sizlere verdiğimiz sözün birini daha yerine getirmenin başlangıcının mutluluğunu yaşıyoruz. Önce bu çalışmada emeğe geçecek olan arkadaşlarımı şimdiden Amasyalılar hemşehrilerim adına canı gönülden kutluyorum. Cenab-ı Hak onlara kaza bela vermesin diyorum. Ailelerine, aile evlatlarına, efratlarına sağlık, sıhhat diliyorum. <clears throat> Evet. Bu şehri şirin Amasya her şeye layıktır diyoruz. Cenab-ı Hak bu kış mevsimi biliyorsunuz verdi de verdi, verdi de verdi. Neyi? Karı, yağmuru, yani bize göre bereketi verdi. Tabii ki bu yağmurun ve karın sonucunda, özellikle karın sonucunda şehrimizdeki yollarda ciddi manada bozulma oldu. Zaman zaman bazı vatandaşlarımız canı yandığı içinden, arabası çukura düştüğünden, bazıları ise olayın farkında olmadan, bazıları da kasti olaraktan işte bunların hali dedi. Şimdi her türlü de işte bunların hali diyen hemşehrilerime, vatandaşlarıma şöyle söylüyorum.
Asfalt mevsiminde yapılır. Asfalt Mayıs'ın 15'i geçilmeden yapılmaz. Aslında bunu bilerek söyleyenlere de efendim diyorum ki siz bunu biliyordunuz ama bilmediğiniz bir şey vardı. Biz bu şehri pırıl pırıl asfaltlayacağız. Onu bilmiyordunuz. Zannediyorsunuz ki çukur doldurup geçecek. Çukur doldurmak bizim işimiz değil. Bizim işimiz yaptığımız işi adam gibi yapmak. Ne söyledik Amasyalı hemşehrilerimize? Biz verdiğimiz sözü yerine getiririz. Ne yaptık? Geçtiğimiz günü Amasyalılara verdiğimiz sözün birini daha icra yaptık. Neydi o? Hilton Oteli'nin ihalesini yaptık. Takriben 10 gün sonra efendim inşaata başlayacak. Yine Haziran ayının içerisinde yurt dışı programımız var. Teleferiğe bakmaya gidiyoruz. Ve teleferiğin efendim programını başlatıyoruz. Zannediyorum bu arkadaşlar açtılar değil mi Ali Bey teleferiğin yolunu? Doğru mu arkadaşlar? Siz açmadınız mı yolunu? Niye açtık orayı biz? Niye günlerce çalıştınız? Bir işin başlangıcının efendim noktası olduğu için biz de zaman zaman şöyle söyledik. Dedik ki arkadaşlarımız işte yukarılarda çalışıyorlar. Seyreyleyin bizi. Evet. Yine bugünlerde Akdağ'da çalışıyorsunuz. Akdağ'daki gözeleri efendim yapıyoruz. Onun yanı sıra Hesi, Resiye, Gesi yapıyoruz. Durma yok. Güneşi görünce karınca inine girmezmiş. Aynen bizim fen işleri bölümümüz güneşi gördü. Odalarda yok. Gerekirse odalardaki masa sandalyeyi komple kaldıracağız. Hepimiz dışarıdayız. Gece gündüz demeden bu 2 senedir dinlenmenin fırsatını şimdi değerlendireceğiz. Hem vebalden kurtulacağız. 2 sene çalışamadık. Maaşlarımızı aldık, öyle değil mi? Kimsenin bir derdi yok. Onun için mimarımız, mühendisimiz, şefimiz, görevli arkadaşlarımız, şoförümüz, herkes çalışacak. Biz de dahil. Başlarında sorumluları, müdürleri, başkan yardımcıları, her kimse olmak kaydıyla. Yaz geldi, odada kimse istemiyoruz. Amasyalı bizi sokakta görecek. Sadece görevli memurlarımız görevini ifa etmek üzere efendim odalarında kalacaklar. Tüm arkadaşlarımız dışarıda olacak. Amasyalı'nın söylediği bizim başımızın tacı dedik. Efendim onlara başımızın taçları olduğunun gereğini yapacağız. O da nedir? Yapacağımız hizmetlerdir. Evet. Şimdi Ali Bey'i bundan birkaç gün öncesiyle görevlendirdim. Dedim ki tüm efendim eşgüdüm çalıştığınız efendim birimlerle konuş. Nereye konuşuyorsunuz? Resmi kurumlarla, fark etmez. Yoldur, devlet suyu işleridir. Açık söylüyorum. Buradan da ifade ediyorum. Bizden habersiz kazmayı vurana bir daha o şehirde kazma vurdurmam. Biz adam gibi gittik, bir programı bildirdik. Amasyalı hemşehrilerime de buradan ifade ediyorum. Hangi mahallede kazı yapılıyorsa bizim haberimiz olsun. Misli misline ceza yazarız. Biz bugüne kadar kimseye ceza yazmadık. Yani biri yazar, biri bozar. Efendim, kim söylüyordu bunu? Barış Manço. Değil mi? Evet. Biri yazar, biri bozar yok. Amasya'da adam gibi söyledik. Nereler yapacaksanız yapın. Efendim bundan sonra bizden habersiz bir iş yapmayacaksınız diye. Evet. Asfaltı yaptığımız yerde bundan sonra kimseye kazı müsaadesi vermiyoruz. Bu da hafızanızda kalsın. Evet. Takriben öbür birimlerimizden de size takviye olacak. Çalışma programımız 200 kişilik. Başınızda müdürleriniz ve başkan yardımcınız olmak kaydıyla beraber her gece 200 kişi, her gün 200 kişi sokaktayız. Efendim araçlarımızla beraber. Takriben 100 küsür de aracımız, 150 civarında irili ufaklı araçlarımız çalışıyor. Evet, aşağı yukarı şehrin içinde 30 ile 45 arasında, 45 kilometre arasında bir asfalt yapacağız. Bunun bütçesini hesap edenlere de veya aklından geçirenlere de cevap verelim de onlar dedikodu yapmasınlar. Takriben 40 milyon lira, yani eski parayla 40 milyon lira civarında Amasya'nın şehrin içerisine bir yatırım planladık. Evet. Yine Amasya'nın şöyle bir gen haritasını çıkarıyoruz. Tüm fizibilitesini yaptık, yaptırıyoruz pardon. Yarın, salı değil mi yarın? Türkiye'nin en büyüğü, Orta Doğu'nun da birincisi bir peyzaj firmasıyla beraber çalışacağız. Efendim Amasya'nın her tarafında şıkır şıkır, fıkır fıkır ağaçlandıracağız, güzelleştireceğiz.
Dünyaca tanınmış, marka olmuş bir firmayı davet ettik. Efendim tüm Amasya ile yapılacak işlemleri kendileri değerlendirecekler. Efendim bize bildirecekler. Oturup anlaştığımız takdirde de efendim onlarla beraber çalışacağız. Evet. Onun için evet yeni müdürü var oranın, değil mi? Park Bahçeler Müdürü. İnşallah bereketli olacak diye düşünüyorum. Senin şansın yaver gider diye düşünüyorum. Yeni bir kardeşimiz de oranın yeni müdürlerinden birisi oldu. Onunla beraber onlara da sokakta evde yatma yok. Herkes sokakta. Her neyse. Şöyle söylüyoruz. Bizi hemşehrilerimiz izlemeye devam etsin. Biiznillah besmeleyi çektik mi menzile varmama diye bir derdimiz yok. Hiç kimseden de acabamız yok. Neden? Abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun. Amasyalı hemşehrilerime verdiğimiz hangi sözümüzü tutmadığımızı iddia edebilecek birisi var. Onu söylüyorsa mutlaka ve mutlaka birisi ya gafletinden, ya art niyetinden ya da cehaletindendir. Ama yetkili ağız olarak ben ve arkadaşlarımla birlikte biz karar verdik, yola devam dedik. Başarmayacağımız hiçbir şeyin olmayacağı kanaatine vardık. Çalışma arkadaşlarımızla beraber el el üstüne koyduk, yumruğu da üstüne vurduk. Biiznillah Amasya bizi izle dedik. Onun için sevgili hemşehrilerim, kıymetli mesai arkadaşlarım, sizler de bu işin içerisindesiniz. Amasya sizleri de izliyor. Bu izlemenin arkasında dua var. Bu duayı kaçırmamamız lazım. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Fırsatın kazası olmaz derler biliyorsunuz. Onun için çalışarak efendim fırsatları değerlendireceğiz. Ben şimdiden Cenab-ı Hak sizlere kazadan beladan sokağa çıkan arkadaşlarımıza, çalışan arkadaşlarımıza söylüyorum. Muhafaza eylesin diyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Cenab-ı Hak bizlere efendim nazar eyleyenlere efendim onlara akıl fikir versin ve onlar da bize dua etsinler diyorum. Hepimizin duaya ihtiyacı var. Sevgili hemşehrilerime, sevgili Amasyalılara verdiğimiz sözü tutacağımızdan asla şüphe etmemelerini ve bizi izlemelerini arzu ediyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sev Amasya'yı, sevsin seni Amasyalı diyorum.
Gelin. Gel. Başkan yanına gel.
Muru.
Ömer abi gel. Dön şöyle dön. Bismillah deyip basacağız. Kim var bu fen işlerinden?
Emre Bey gel.
Enişte gel Emre.
Emre Bey.
Değerli Amasyalılar, söz verdiğimiz gibi asfaltı bugün startını veriyoruz. Biraz sonra butona basılacak ve asfalt çalışması başlayacak. Amasya'mıza, Amasyalı hemşerilerimize hayırlı olsun. Biz diyoruz ki söz verdiğimiz zaman yaparız diyoruz.
Evet, o zaman bir dua et Muammer. Kısa bir dua.
Ben canlı yayına seslendim.
Tamam, canlı yayında söyledi de gel hadi dua et.
Mikrofon al abi.
Gel şuraya gel. Çabuk kısa olsun hadi. Kurban da varmış ama.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa ale zalimin. Ya Rabbel alemin. Bugün burada Amasya'mızın tüm şehrimizi kapsayacak olan ve başkanımızın söz vermiş olduğu asfalt çalışmasının startını verdik. Amasya'mıza hayırlı uğurlu olur inşallah. Burada bu çalışmalarımızda çalışacak olan arkadaşlarımıza güç ver, kuvvet ver ya Rabbi. Sen onları ve tüm inananları her türlü kazadan, beladan, kötülüklerden, afetlerden koru ya Rabbel Alemin. Çalışmalarımızda kolaylık ver. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Ya Rabbi rızayı şerifi için, Cenab-ı Allah'ın rızası için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir şey söyleyeceğiz Muammer Bey. Tabii unuttuk söylemeyi. Bugün biliyorsunuz Amasya'mızın çok ihtiyaçlı olduğunu düşündüğümüz ve zaman zaman da efendim bize ciddi manada taleplerin bulunduğu Hacılar Meydanı'ndaki kavşağımızı açacağız. Evet, Amasya bir yeni kavşak. Oranın sinyalizasyonu bitti mi? Her şeyiyle bitti. Asfaltlamasını da evet, şu anda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Bugün itibaren Amasya'nın girişindeki Hacılar Meydanı'na giriş kavşağını açıyoruz. Yine bir ekibimiz de İhsaniye Mahallesi'nde asfalt kesimiyle kesim ve dökümle başladı. Arkadaşlarımız ileriki saatlerde orayı da yayın yapacaklardır diye düşünüyorum. Besmele'yi çektik, yola çıktık. Efendim kurbanı da oraya yatırdı zaten. Evet. Cenab-ı Hak efendim inşallah yolumuzu açık eyler.
Biz de bu can bu bedendeyken Amasyalı hemşehrilerimize verdiğimiz sözlerimizi tutarız diyorum. Tüm Amasyalı hemşehrilerime ve bizi izleyenlere saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Her şey onların gönüllerince olsun ve Amasya'yı izlemeye, Amasya Belediyesi'nin icraatlarını izlemeye lütfen hep beraber devam edelim diyorum. Daha neler neler olacak diyorum. Bir ileriki konuşmamızda da 12 Haziran festivallerinden bahsedeceğim izleyenlere. Peki, herkese teşekkür ediyorum. Evet. Hangisi onun bilmiyorum.
Bununla beraber kurbanı kesinler başkanım, ikisi aynı anda.
He? Hadi o zaman kes. Hadi bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Evet, butonlara basıyoruz arkadaşlar.
Gel. Gel. Evet. Bu işin yetkilileri gelsin bakayım böyle basınlar. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, niyet hayır, akıbet hayır diye çıktığımız yolda işlerimizi hayırlı eyle, önümüzü açık eyle, arkadaşlarımızı kazadan beladan muhafaza eyle, fitneden dedikodudan muhafaza eyle. Ya Rabbi, arkadaşlarımıza umduklarını nasip eyle, korktuklarından emin eyle, arkadaşlarımıza güç kuvvet nasip eyle, iki cihanda aziz eyle ve hayırlı mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum.
Çalıştı başkanım.
Evet. Şu anda ne çalıştı arkadaşlar? Gel bakayım. Evet. Orayı çekiyorsunuz. Şu anda Evet, şu anda 2 yıldır yatan asfalt plentimiz çalıştı. Biraz sonra kamyonlarımız yanaşacak. Efendim, asfaltlarını aldıkları gibi arkadaşlarımızın hazırladığı yerlere götüreceğiz. Götürecekler. Evet Ali Bey, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar böyle herkesi arkaya alıyorum.
Hı? Tamam mı? Tam da yelekli arkadaşlarla başkana bir tek.
Evet, kıymetli Amasyalılar, bugünden itibaren Amasya'mızın tüm sokakları ve caddelerinin asfaltlama çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Amasya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Amasya her şeyin en güzeline layıktır. Dün ne söz verdiysek aynısını yerine getiriyoruz. Diyoruz ki bu söz Mehmet Sarı sözüdür. Hayırlı olsun Amasya.